Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyuncak savaşı devam edecektim. Yeni karakterler getirecektim. Ama Bursa'da ve Türkiye'de, bak, Bursa'da altı şiddetinde deprem oldu. Burada sıfır nokta altı. Burada sıfır nokta altı sıfır nokta dokuz da oldu. Ağaçlar şey yel olmadan sallandı, az kalsın yerinden çıkıyormuş. Eğer depremde yapacağınız şeyler bilmiyorsanız size söylüyorum. bir. Asansör kullanmayın. iki. Biz Türk'üz. Türkler hiçbir şeyden korkmaz. Hiçbir şeye korkudan laf etmez. üç. Herkesin deprem çantası olsun. Gerekli malzemeler de olsun. Su mu dersin, bebek bezi mi dersin, bebek kıyafetleri mi dersin, mama mı dersin, yemek mi dersin? dört. Dur, dört. Kesinlikle böyle ağır bir şeyin altına, camın yanında olmayan bir şeyin altına sığının. O sizi hiç düşmekten, sallamaktan koruyacaktır. altı. Dışarıda kalın. Kesinlikle dışarıda kalın. Ve eğer Bursa'da yaşıyorsanız Bursa'dan hemencecik bir şeyle çıkın. Otobüs mü dersin, taksi mi dersin, uçak mı dersin, ister gelecek. Bay bay.